Ez mamoste me 20 sal li pêş ser polîtîkayê dewletê Tirk, ser polîtîkayê dewletê Tirkê îmha, asîmîlasyon, red, înkar. Ser wî lêkolîn çêdikim. Aşîretê xwe jî zaf serbilind im, kêfxweş im. Aşîretê me jî weke Şemzînan her dem, her dem bi çek û tifing in û li her cî, li her cî min nivîsand. Ev e mekî nebû ku ev pirtûk derket. Min got li pêş ez ê herim Şemzînan ev pirtûk.
Baktılar her gün çalışıyoruz 5 ay. Hemen beni tahliye ettiler Kürtçe öğrenmeyeyim diye. <laughs> Evet, gerçekten buranın havası farklı. İnsan farklı bir ruhla ve farklı bir özgürlük ruhuyla, direniş ruhuyla enerji alıyor buradan. Gözümün önünde bir halkın nasıl uluslaştığını, nasıl kendi kültürünü geliştirdiğini, kimliğine sahip çıktığını tanık oldum. Yani tanığıyım. Yani Kürt günleri de görmek Allah kısmet etti. Gerçekten gerçek iman, gerçek inanç insanın aynı zamanda kendi kimliğini de unutmamasıdır, ona sahip çıkmasıdır. Bu aynı zamanda bir farz. Yani nasıl kendi kimliğine sahip çıkmayan, kendi onuruna sahip çıkmayan bir insan nasıl mümin olabilir? Rojava'yı yakından takip ediyorsunuz. Kobane kuşatma altında. Gerçekten Kürtler Orta Doğu'da bir destan yazıyorlar. Kürtler asla yalnız bırakılmamalı. Kürtler sadece kendi kimliklerini değil, Orta Doğu'da var olan bütün halkların garantisi vaziyetinde şu anda. Eğer Halep'te hala bir Ermeni mahallesi varsa orayı Kürtler savunduğu için, Kürt mahallesiyle komşu oldukları için. Eğer hala Kamışlı'da insanlar barınabiliyorsa, farklı dinli inançlardan Yezidiler dayanabiliyorsa oradaki özgürlük ruhunun varlığından dolayı mahallelerine İtalyan mafyasının aracılığıyla uyuşturucu sokmak oldu. Düşünün ki Amerika sözde uyuşturucuya karşı en çok mücadele eden ülkedir resmi olarak. Ama bizzat o ülke